Evet. Dikkat ettin mi?
Sapsarı. İzzet'ciğim.
Bir aydan beri sarı kozanın yumurtalarını uyandırdım. Farkındalık yapmak istedik. Daha Nisan ayında yumurtalarımız uyanmadan biz sarı kozalarımızı örmesini sağladık. Ve 35 günü geride bıraktık. Şimdi de Hatay sarısı sarı kozayı üretmekten inanılmaz keyif alıyoruz. Ben evimin bir odasını sarı kozaya ayırdım ve beslemeye çalıştım. Şimdi uyandığı zaman ipek böceklerimiz, herkes kendi evinde ipek böceği besleyerek, biz bunu yaptıysak herkes bunu yapabilir. Biz daha bu ipek böceği uyanmadan yapraklarımız çok küçükken inanılmaz zorlukla besledik. Ama sonuç gayet güzel çıktı. Bütün kadınlara sesleniyorum. Herkes beslerse, unutulmaya yüz tutmuş mesleği canlandırırsa evine katkıda bulunur ve çok iyi para kazanır. Yumurtaları Bursa Koza Birlik'ten herkes temin edebilir. Herkese veriliyor. Evinize de hem katkıda bulunursunuz hem de çok keyifli bir zaman geçirirsiniz. Normal şartlarda Nisan'ın ikinci haftası ipek böceklerimiz uyanır. Sadece dut yaprağı yer ve 35 gün yemek yedirdikten sonra 10 gün kozasını örer. Kozasını ördükten sonra bütün yaşam hikayesi 45 gün ve 45 günde kozalarımızın hasadını yapmaya başlarız.
Daha sonra sıcak suyun içinde iplik haline getirerek, iplik haline getirdikten sonra bunları küllü ve sabunlu sularda kaynatıyoruz. Daha sonra kaynattıktan sonra tezgahlarımıza, ipliklerimize geçiriyoruz ve dokuma yapıyoruz. Yani bu süreç en az bir 7-8 ay sürüyor. Biz şu an Defne Belediyesi Koza Evi olarak tek amacımız kadınlarımıza istihdam yaratmak ve herkes evinde bunu beslesin.
Ben seni çekiyorum anneciğim.
Önden sil.
Hayatta silmem.
Dışarıdaki temiz. Dışarıdaki.